Erdoğan giderse ayvayı yeriz. Suriye'den beter oluruz.
Cumhurbaşkanım şu ülkeden gitmesi son yirmi yılı bırakın iki yüz yıl geriye gider. Son on dört seneye yüz yılı sığdırdı. yüz yılı. on dokuzuncu yüzyılda bu ülkede herkes konuşuyor. Fabrika mabrika diyor ama özelleştirildi. Satılma diye bir şey yok. Özelleştirme kanunlarını insanlar iyi açsınlar, baksınlar. Ama on dokuzuncu yüzyılda bu ülkeyi yönetenler toprak sattı. Musul'u sattı, Kerkük'ü sattı. Bunlar konuşulmuyor. Petrol yataklarının sözleşmeleri yapıldı. Yeraltı kaynakları zenginlerin sözleşmeleri yapıldı. yüz yıllık sözleşmeler imzalandı. Bunları kimse geldiği zaman konuşmuyor. Herkes ekonomi diyorsunuz. Ekonomiye de gelince dünyaya baktığın zaman ekonomik zaten krizin had safhada olduğu zaten gözüküyor. Sağında savaş var, solunda savaş var. Dünya kaynıyor. Hiç kimse bunlardan bahsetmiyor. Bu ülkede de sağ olsun sol bir parti var, sol görüşlü bir partiler var. Çaba içindeler hükümeti yıkmak için. Ellerinden gelen bütün kaos ortamlarını da yatıyorlar ve Amerikan destekliler bunlar şu an. Amerika'yı da arkalarına almışlar. Hedef iki bin yirmi üç ama yine yıkamayacaklar, yine yıkamayacaklar. Çünkü yirmi yıldır yıkamadılar. Bu kadar yüzsüz bir iktidar hayatımda da görmedim. yirmi yıldır mağlubiyet serisine devam etti. Kendi Cumhurbaşkanı adayı çıkamadı. Hala aday arıyor. Ya ben bu adama artık söyleyecek hiçbir cümlem de kalmamış Bay Kemal denilen vatandaşa. Sen şu partinin başından git de düzgün adamlar gelsin de en azından tarihini bilsin, İslamiyetini bilsin. Öyle insanlar lazım bize.